Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi iki bin yirmi bir senesi için kamuya alınacak olan yüz bin memur alımı ile ilgili bir araştırma yaptım sizin için ve bu araştırmamı sizinle paylaşmak istiyorum değerli dostlarım. Şimdi biliyorsunuz iki bin yirmi senesinde de bu şekilde alım oldu. Her sene oluyor ama sayıları değişiyor. Şimdi iki bin yirmi yılında ne olmuştu? Bir onu bir size izah edeyim. Arkadaşlar kırk bin öğretmen alımı oldu. yirmi altı bine yakın Sağlık Bakanlığı alımı oldu. Toplamda yani personelidir, sağlıkçısıdır, işçi statüsünde olsun. Sonra on bine yakın subay, asubay alındı. Sonra kamu iktisadi teşkilatlarına beş bin kişi alındı. Üniversitelere beş bin kişi alındı. Sonra merkeze atamayla iki bin beş yüz küsür kişi alındı. Ve mühendislerin açıktan alımıyla dört bin kişi alındı. Sonra sekiz bin polis alındı. Belediyelere beş bine yakın kişi alındı. E sonra Diyaneti vardı, sözleşmeli eri vardı, İkt-, e, İktisat ve e, İdari Bilimler Fakültesi mezunları vardı, doktorlar vardı. Bu şekilde yaklaşık seksen binin üzerinde alım olmuştu. Şimdi değerli dostlarım, iki bin yirmi bir senesi için kararlaştırılmış olan bir otuz bin civarında alım olacak. Bu memur alımları arkadaşlar, bakın şu anda devletimiz hem memur alımı yaparken hem kadrolu hem de sözleşmeli olarak alıyor. Yani ikisine birden biz memur diyoruz. Yani kadrolu ve sözleşmeli ikisi de memurdur. Ama sözleşmeli olanların sözleşmesi her sene yenileniyor. Daha sonra mesela öğretmenlikte üç yıldan sonra kadroya geçiyor. Bazıları da hiç kadroya geçmeden öyle sözleşmeli devam edecek. Şimdi değerli dostlarım, iki bin yirmi bir senesi için, e, yapılacak alımların tahmini, e, sayılarını size söylüyorum değerli dostlarım. Bakın şu anda altmış bin öğretmen alımı ile ilgili çok net, e, olmamakla birlikte duyumlarımız var. Yani inşallah altmış bin öğretmen olacak. Sonra e, Sağlık Bakanlığı'nın alımlarının kesinlikle yirmi binin üzerinde olacağını düşünüyorum. Subay asubay alımlarının da yine, e, on bin olmasa bile yani sekiz binin üzerinde olacağını düşünüyorum. Sonra, e, kamu iktisadi teşkilatlarının dört bin civarında olacağını, e, ve üniversitelerin de bu sene daha fazla alım olacağını düşünüyorum üniversitelere. Merkezi atamayla iki bin yirmi bir senesinde alımların üç bin civarında olacağını düşünüyorum. Sonra mühendislerimizin konusu var değerli dostlarım, dört bin kişi çok azdı ve bunların daha da artacağını düşünüyorum. Yani yedi bin civarı olması ihtimali çok yüksek. Niye? Biliyor musunuz? Mesela BOTAŞ'a e, geçen gün bir video paylaştım. iki yüz altmış sekiz kişi alındı. Bu sadece bir kurumdu arkadaşlar. Yani düşünün, yüzlerce kurum var bu anlamda. Sonra polis alımında e, sekiz bin kişilik bir üniversite mezunlarından alım olmuştu. E, bu sene on bin olabileceğini düşünüyorum.
Belediyelere beş bin atama verilmişti. Bu sene belediyelerin e, atamasının da daha çok yüksek olacağını düşünüyorum. Diyanet'in yine büyük bir pastayı alacağını düşünüyorum. Sözleşmeli er sayısında düşüş olacağını düşünüyorum. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültelerinin alımlarının da artacağını düşünüyorum. Ve doktor sayısı kesinlikle artacaktır değerli dostlarım. Bu şekilde yüz bine yakın atamanın iki bin yirmi bir senesinde olacağını düşünüyorum. Ben e, her şekilde size bunların haberini vermeye çalışıyorum zaten biliyorsunuz. Tüm memur alımlarını, yani böyle bir bakıyorsunuz bazen bir beldede de bile bir alım oluyor. Benim haberim oluyor. Ben hemen size ya bir video şeklinde ya linkini veriyorum ya da sadece fotoğrafını atıyorum size. Diyorum ki hadi size müracaat edin. Umarım atanma haberinizi alırım. Ben de bir öğretmen olarak takipçilerimden sorumluyum. Yani sizler benim öğrencilerimsiniz. Umarım atanma haberinizi alırım. Bir yorum şeklinde dersiniz hocam ben atandım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.